Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok tatlış bir oyun gördüm Mini World'de. Onu sizle paylaşmak istediğim. Çok güzel bir oyun varmış arkadaşlar. Onu gördüm. Süperdi ya oyun. Oynamadım ama. Geliştirici. Arkadaşlar gözlerinizi kapayın. Kapayın arkadaşlar. Sakın ne var? Arkadaşlar açabilirsiniz. Arkadaşlar bunlarmış. Maalesef hediyelerimiz. Şaka şaka. Arkadaşlar 1 2 3 deyin. Ta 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 tam. Öleceğim. Şuracıkta bayılacağım. <laughs> Allah'ım. Ben buraları görmedim. TikTok bile var. Bismillah. Ama TikTok biz sevmiyoruz tabii. Allah'ım bu ne? Evet arkadaşlar bir sorun çıktı. Ay, ben hemen yatayım tekrar. Bir dakika bir dakika. O pembe Pikachu mu? Bir dakika bir dakika. Yok. Yok bu pembe Pikachu değil. Değil mi? Bu pembe Pikachu değil. Kaydet ve paylaş bastım ya işte. Eyvah her şeyi de gönderdim. Çık çık. Bir şey diyeceğim. Bu ne? Kafam döndü. Ne olduğunu <laughs> unuttum. Acaba pardon. Ben şu videoyu <laughs> kapatıp bu oyunu oynayıp çeksem olmaz mı? Arkadaşlar şimdi ben bir ev yapacağım. Ama sakın şey yapmayın yani. Aman boş ver ya. <laughs> Söylemeyeceğim, sonra çok kızarsınız bana. Zaten arkadaşlar yorumlara yazarım ne diyeceğimi. Unutturmayın, yorumlara dediğim gibi şunu diyecektim, bunu diyecektim. Ben asla unutmam. Zaten <laughs> hiç unut. Bir dakika. Bu ne? Çerçeveyi silmişler. Ya keşke şurada şey de olsaydı. Şu da açık olsa. Kraliyet yatağı. Öf ya. Ama olsun. Bir iki tane şey açık sonuçta. Kim kaç şey çıkmış? 1, 2, 3, 4 şey açıkmış. Ay şu şarkılar var ya, şu şarkılar. Ay. <laughs> Allah'ım. Ben şimdi arkadaşlar bir tane ev yapıp geliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar tabanını yapmaya başladım. Taban değil aslında. Allah'ım her şeyi ben karıştırıyorum neyse. Arkadaşlar kanalıma like atın lütfen. Ücretsiz bir şekilde like atabilirsiniz ve abone de olabilirsiniz. Ben kafama göre gidiyorum bu arada. 1, 2, 3. Bu çok önemli arkadaşlar. Mini World'de ve Minecraft'ta. 2, 3. 1, 2. Evet böyle. Tamamdır. Burada.
Ne zaman tamamlayıp geliyorum arkadaşlar, çünkü ben çok oyalanıyorum, konuşamadım. Hadi görüşürüz. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar sürpriz olsun ama daha bitirmedim. Hafifçe ucundan göster. Şu şekilde tamam. Ucundan gösterdim. Bitirince görüşürüz. Bu sefer hiç göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ama ilk öncelikle evimi göstereyim şey, ama çok uğraştım 2 saattir. Burada bir kedicik var. Hepsini ben çizdim arkadaşlar. <laughs> Burayı çizdim. Hiç çizmedim arkadaşlar. Bakın bu bir blok. Ama yaptığım bazı şeyler şey oldu ya, canavar oldu. O yüzden biraz üzüldüm. Ben oyuncak sandım. Neyse, oyuncak sanmıştım. Ay, taşıdım onu resmen. Böyle pembiş Pikachu'muz. Aa, rengi renk. Rengarenk değil mi? Rengi renk. Burada bir tavşanlı şeyimiz var. Among Us'umuz var. Bir bilgisayar. Burada dünya en büyük bilgisayar. Her şey büyük. Burada bir pasta dilimimiz var. Burada benim video yüklediğim bilgisayarım var. Burada rafta oyuncaklarım var. Ne bileyim böyle çiçeklerim falan var. Makyaj şeyim. Burada oturuluyor mu? Burada oturulmuyor değil mi? Ay. Oturulmuyor değil mi? Evet, oturulmuyor buraya. <laughs> Buraya altına normal koltuk koyacaksınız. Sonra böyle üstüne oturacaksınız arkadaşlar. Ve kalp, lambam, oyuncaklar, TikTok şeyi. Yatakta da yatılmıyor tabii ki. Çünkü bölüm bölüm şeyler. Böyle fırın gibi işte, televizyon gibi. Bu arada ben bunu birleştirdim arkadaşlar. Ama bakın bu yarım. Ama ne olsun. Kırdım zaten olacak. İki tane kasası var, ne güzel. İşte böyle arkadaşlar bir ev yaptım. Al bakın. Zemin miydi burası? Ay burayı kırmışım bu arada. Kırmışım. Burası da böyle. Ay yalnız çok güzel ya. Ama çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Şimdi ben bunu takabiliyor mu? Şaka mı? Allah'ım bu ne? Ay bir dakika. Ne? Ne? Bir dakika. Bunları yiyince değişiyor muyum? Şunu yiyeceğim. Allah'ım bir dakika. Ben vampir oldum. Hemen çıkar şunu. Ben vampir olmak istemiyorum. Ve çıkardığımda da çıkmıyormuş. Ha tamam. Neymiş ama. Bu yenmiyor mu? Ay! Bir şey yiyeceğim, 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 bir şey yiyeceğim. Bir şey yiyeyim. <laughs> 70, 60.
Bu ne? Ay bu da güzelmiş bu. Bu ne? Ay, bu karakter bende vardı. Diyorum ama. <laughs> Neyse bundan devam etmek istiyorum videoya. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın, sizi çok seviyorum. Kalplerimi gönderiyorum. Umarım evimi de beğenmişsinizdir. Ben hemen çıkıp ismini size söyleyeceğim. Bu arada dur. Ana resmi böyle arkadaşlar. Burada böyle gözüküyor. Solda. Ay hep aynı videolar <laughs> çıkıyor. Aa ben bu oyunu biliyorum. Arkadaşlar neyse hemen göstereyim son. Arkadaşlar neymiş? Kav haritası. Bir tane emoji var ama neyse. Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.